Mesele çakal olmakta değil yeğen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte.
Hadi bakalım.
Sağda sağda şeye gidiyor. Tünele gidiyor.
Bırak gitsin gitsin. Üst gidiyoruz oğlum. Üste giderken hiçbir şeyle uğraşamayız.
Hocam dikkat et hocam.
O adam neyle tarıyor la?
O bana sıkarsa onun. Hı.
Ana roketçi. Mustafa sende güdümlü mü var? Yaprağı yedik.
Evet.
Benzinim bitti lan. Benzinim bitti ya.
Ekle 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 Mustafa ekle iki kişi.
İki vuracağım taramalıyla.
Baygın biri. Biri baygın.
Abi kapı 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 kapı. Üst kapı.
Oğlum desene üst.
Tamam ben alt kapı üst kapı.
Ya benzinimin bittiği yere bak.
Vurdunuz mu? Helal lan.
Helikopter
Abi
Yok yok yukarıda adam var.
geldi.
direkt geldi iniyor.
Lan bu kim? Aa ben siz sandım.
İniyor şu an. Eliye vurdum.
Atladılar atladılar atladılar. Dışarıdalar, dışarı düşüyorlar.
Elleri atladı.
Bak bak dışarı düşüyorlar. Bir tanesi içeri düştü.
Bayacağım bayacağım.
Arada araya bak. Araya bak. Tamam bittiler.
Dikkat et.
Bittiler bittiler. Rahat olun rahat olun.
Ee, yukarıda bir kişi vardı. Büyükte.
Kapıda. Bu duruyor mu ki kapıda?
Aşağıda bir kişi var.
Afatı afatı. Aşağıda derken.
Üst katta biri var.
Fırat bekle geliyorum.
Şu kırıkta.
Dışarıda galiba.
Geliyorum reis, benzinim yoktu.
Kırıktaki kim? Aa dıştakini gördüm. Dıştakini gördüm.
Nerede?
Ge- gerçek adam mı bot mu?
Dur dur ben onu vuracağım.
Ölmüyor la.
O ne lan?
Canı gidiyor da.
Aşağı düştü.
Ya Mustafa abi sen misin?
Kim atıyor?
Aklım çıktı ha.
Beyler bayağı
Abi Fırat abinizi niye kaldırmıyorsunuz?
Benzin pompalayalım.
Aa hiç
Ayıp değil mi lan
Lan adamı niye kaldırmıyorsunuz?
farkında bile değilim.
Fırat abinizi?
Hiç
Arkayı ar
Yavuz abi kaldırıyor sanıyorum ben.
seslenmiyor ama ben ben düştüğünün farkında bile değilim.
arkayı tutuyorum ben arkayı.
Ayıp değil mi lan Fırat abinizi?
Bunlarda salvo yok mu ya?
Yok, yok, özür diliyorum.
Bir sonraki tane fişek atmışlardı.
Adamda altı tane kit var ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Be.
M dördü ben aldım ya.
Kaç tane olmasını tercih ederdiniz?
M dördü aldım.
Zevk meselesi. <chuckles>
Hocam beş yüzüncü fişeği attı şu karşısı ya. Gitsen oraya.
Adam atladı, adam atladı. Açığa, açığa, açığa. Açığa atladı.
Sol tarafta.
Aç arkası falan.
Açama.
Üste gidiyordu büyük bir ihtimalle, düştü buraya.
Bana mı diyorsun Yavuz abi?
Orada mı?
<laughs> Güdümlüyle bir de ya.
Öldü lan.
Prison'dan mı atmışlardı Fırat Reis?
Hocam yok daha Nova'dan atmış olabilirler.
Bur bunu buradan kaldırdı ha.
Şunu kaldırana bir bakak.
Adam vardı.
La adam içeride la, kulübede la adam.
Burada. Burada burada da var. Bombacılar.
Kulübede de adam vardı.
İki var bura. Değil mi? Nereye var? Bu.
Preslendim yarimi.
Sizin vurduğunuz, vurduklarınız iyi loot vardır ha, ben alırım bunları.
Arkadaşta Groza var.
Alırdım da neyse.
Bittiyse gidelim reis.
Gidelim gidelim.
Arada boş sıkın ha uçağı.
Beni size sıkıyorum.
Nova'ya git Nova'ya. Emre.
Çağır roket attı bu. Yok.
Gidiyorum.
Oraya bir sürü fişek attılar.
Aa fişek var.
Aha.
Yavuz Reis bir tane, bir
Aynen gördüm.
Nova mı militeri mi?
tane benzin attım ona. Basar mısın?
Gidiyor.
Fırat nerede ya? Ha arabadaymış
Buradayım ya hocam.
Mustafa gidiyor önde, buggy'yle gidiyor.
Allah. Seni bekliyorum ya reis. He.
Ulan ya. Mustafa'nın tekerleğini patlatayım da.
Şeyde ya fişek. Neydi adı?
Nova'da mı? Mayta mı?
Mayta Mayta.
Mayta'ymış beyler. Hadi Mustafa Mayta.
Mayta market.
Döndüm.
Nereye gidiyorsun Mustafa?
Mustafa yapma, Mustafa gitme.
Oy Zeko'ya bak, kendini de patlattı.
Zeko.
Oy salvosu var lan. Bunlar Zeko mu lan yoksa?
Evet. Zeko'da salvo vardı.
Onların salvosu varsa
Lan Bageli iki kişi.
Lan.
senin de abilerin var.
Oğlum bana niye güdümleniyorsun?
Ben değil ben değil ben değil. Kim güdümleniyor?
Uçak.
Bu ev ne reis?
Siz iki kişi misiniz? O bageli siz misiniz o bageli?
Ev boş değil mi?
Bagili Mustafa'ydı.
Bir
Mustafa'ydı.
Oğlum sıkıp durma.
Mustafa.
Lan abi diyorum bu Zeko herhalde diyorum. Salvo atıyor bana.
Mustafa'da salvo yok ki.
E yanında biri var.
Arabada adam mı var yok? Nereydi Fırat?
İleride var, tarlada var, tarlada var ileride. Yok şeymiş.
Aha.
Yeni kafasıymış.
Lan Mustafa değilmiş o. Koş Mustafa'ya. Evde ya.
Ah sağda.
Evde adam.
Ben de.
Adam evde, bizim evde.
Mustafa'yı kaldırma, kaldırmaya gitsene, kaldırmaya git.
Ananın avradını ya.
Oho.
Kaldırmaya git kaldır.
İşte bunlar ya işte bunlar bunlar. Ben bunları sıkıyordum.
Ah, tankları da geldi.
Canım yok ki ya. Oh.
Kit yok mu?
Açıktayım, adam görecek beni buradan.
Açıkta açıkta adam açıkta. Sıksan ölür adam.
Anasını sattım. Yedik tavayı ya.
Benim canım yok. Bana bir dönerlerse sıçtık.
Kaldıracağım sizi de.
Reis bence bay birini oradan Fırat. Açıkta, çok açıkta bak.
Önce bir, bir dakika var, bir dakika var.
Tamam.
Vurayım neler ya.
Çok güzel.
Şimdi.
Şimdi biz o kaldırıp şey yapana kadar çatıları alırız.
Uçak gelecek, uçak.
Uçak benim buradaki.
Şöyle.
Ha tamam.
Bak Emre Emre reis ya.
Araba araba araba.
Üçlü araba var. Kaldırımın önünde üçlü araba var. Emoç onu oyna.
Kaldırımın orada adam mı var? Aa geldi. F on altı ile kapışıyorum şu an.
Mermim yok.
otuz saniye, otuz beş saniye. Değiş mermini reis. Daha var.
O F on altı yanıyor. Tutan F on altı
I'm recalling a
Bak adam indi.
Araba bak araba.
yanıyor.
Gördün mü?
teammate.
İkizlerin çatıya gördüm gördüm.
Adam indi solda.
İkizlerin çatıya uçun siz.
Thanks.
Bunu alır mısın sen?
Ben bunu
Kahpe
Alırım alırım.
halledebilir miyim?
nasıl şey yapıyor ya?
Biz yine gelsin ya. Ben Fırat Reis'e gidiyorum.
Tamam, iki ikiye iki ayrılak. Mustafa daha Mustafa'ya alabilir miyim diyecektim ha.
Mustafa ölmedi mi daha? Mustafa'yı kaldır.
Daha ölmemiş.
Öldüm.
Kaldır kaldır.
Nasıl şey yapıyor ya?
Aa bitti, kaldırma bitti.
Abi.
Tek gidersen ölürsün Mustafa. Nerede lan bu herif?
Hem yürüye yürüye gidiyordu. Eve mi gitti? Ne yaptı? Ay Mustafa hocam tek kaldı ya.
Yo bu tepenin cover'ına girdi herhalde ya.
Yani büyük ihtimal vefat edeceğim.
Tepenin şurasında olabilir.
Emre oralarda adam var.
Kit vereyim mi? Yavuz al bir tane bıraktım.
Bir tane olur.
Al şunları da.
O sen hala uçaktaki sen misin? Ha gidiyor gidiyor.
Ben değilim, ben değilim, ben değilim.
Bak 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 gidiyor.
Help!
Aa buradaymış
Gördüm gördüm.
Ben alanı öleceğim ya.
harbiden ha. Aha.
Kit falan almam. Ya bu yavşaklar nasıl gözümleniyor hala çözemedim ben ya.
Fırat benim bana yakın adam varsa ben bakayım.
Yok aldım onu.
Yok yok.
Ha, benim altımda bir kişi var.
Şimdi geliyor sana. Şimdi sana geliyor.
Barrel'lı ben de Mustafa abi. Hocam yani.
Hımm.
Ağacın, ağacın dibindeki sen miydin? Emo ağacın dibindeki ben sana attım konum.
Ben öldüm öldüm. Ben öldüm öldüm.
Tamam. Tamam. Daha güzel.
Acımayın.
Daha güzel.
Alanı öldüm ben. Hocam rezon var. Al.
Yapacak bir şey yok. Gidersem dörtlüğüne bekliyorum.
Hı.
Yavuz lootladı mı bunu oğlum? Heh.
Bir şey yok ki. Yeni kalkmış o.
Vay götoş.
Tamam, tepenin oraya geldik.
Gidin kurtarın hadi bakayım arkadaşınızı. Koş.
Hocam nerede?
Nerede onlar şimdi hocam?
İkizlerde mi?
Bir burada bir altımda.
Enemies ahead!
Bir orada. Üç katlı da bir tane var.
Altında da mı?
Üçüncü de baygın. Üçüncü de baygın.
Yani bu üç altımdakini halletseniz yeter ha.
Hocam bomba var mı?
Olsa yeni doğdum. Direkt attım.
Şimdi oraya
He.
Valla bizim oradan oldu.
geleceğiz. Üç katlıdaki baygın mı?
Yok, kulübedeki baygın. Üç kattaki duruyor.
Beni yanaştırmaz üç katlı.
Bak benim altıma kafa atacaksınız reis şuradan bak. Şuraya kafa
Hani
Watch out!
atacaksınız.
kafa atacak araba yok ki.
Marked a location.
Ben
Aynen.
Ha pardon.
geliyorum ya.
Vurur.
Geliyorum, yaya gidiyorum. Aa kapıda o.
Koşarsanız vurur.
Kapının orada ha. Kapının orada.
Watch out!
Aa, üçlü de yok mu adam yoksa kurtarmaya gitmedi reis?
Aynen aynen. Abi sağda loot var Yavuz abi. Loot'a bak. Şey falan çıkar belki.
Reis bu tek olabilir altıma.
Tamam üçlüye çaprazdan geleceğim ben.
Altım tek herhalde reis aynen.
Altın tek abi. Yavuz abi sıkma, yaklaş. Tam sesini alır. Şu an almıştır. Sana baktığında camına geldiğinde vur. Üç katlı da var, dikkat et.
Buradan vurdu.
Üç katlı da yok ya.
Aa vur.
Burada burada burada.
Fall back to safe zone.
Bitti bitti. Lootla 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 hepsini lootla.
Haydi. Aynen. Türk çocuğu. Alana alana. Alan çok küçük. Tankın içinde.
Aha. Buradan atıyor.
Çatıya vuruyor.
Önde gidiyor bak. Siyah da kaldırdı
Ha duman atıyor lan pezevenk.
Aha siyah.
vallahi.
Siyahıyla vuruyor
Siyah,
Siyah var, siyah var,
bana.
siyah var, siyah var.
dikkat et.
Tamam yapacak bir şey yok reis şuraya.
Hem sizi görmesin, sizi görmesin.
Aynen aynen. Sen tanka git. O tanka sıkıyor zaten.
Mermisi bitecek. Yanı. Büyük ihtimal indi.
Bu şimdi kit basıyordur zaten.
Ne oldu lan?
Bakın.
Nerede tank?
Aha.
Önünüz, önünüz villa, villa, villa.
Bir daha sık reis.
Uy. Villa, öyle gitme. Villanın üstünde adam var.
Sakin sakin sakin.
Balkon, balkon.
Kaldırma kaldırma kaldırma.
Şurada. Hocam solda adam.
Lan dörtlü vurdu. Baydı, kendini de baydı salak.
Yukarıda adam var geliyor.
Tamam.
Atladı.
Atladı.
Atladı hocam, atladı. Tamam. Yavuz abi tutun. Git basın. Ben diyelim o.
Zon var, dikkat edin.
Reis burayı alamazsak.
Herkeste salvo var ya. Şöyle
Tank atıyor hocam.
Ben şimdi naneyi yemedim.
Yerine değiştir bence.
gördüm tank. Gücü bana at. Ya bizim mi bizim?
Bizim bizim.
Evet, evet.
Oha. Ne vurabiliyor mu?
Alfa alfa bu alfa. Tanktan mı var lan arka tepede? Neyse alandayız.
Tamam biz alandayız. Tepe gelecek. Kaldırma var.
Harcamayacağım ben dörtlüyü ya.
Hı. Uçak da var daha.
Sıksın dursun.
Hmm. <clears throat>
Tepe.
İşe yaramaz ama.
Vallahi oturdum çayımı karıştırıyorum hiç.
Altta güdümlü var mı lootlarda? Ama uğraşmayayım bence. Gerek yok.
A M R'li var. Yavuz gerek yok Yavuz.
Tutmayalım diyorsun. Adam tepeden vurdu.
E, gerek yok reis.
La sıkacaksan güdümlüyle sık tanka. Yoksa hiç gösterme. Yavşak her yerden vuruyor.
Ya beni nereden vuruyor lan?
Cama vurduruyor. Küçük cama vurduruyor.
Abi buradan çık la çık çık.
Tepe geldi.
Gelsin tepe. Tepede keskin var. Sadece onu keskin yemen yeter.
Aa tank iniyor.
Adamın tankçıları ya. Bir tane rezon.
Yavuz abi bakacaksan şeye bak istersen. Bu kaldırma tarafına. Belki oradan görürsün.
Agent kırk yedi.
Fırat abinin orada.
Siyah beyaz.
Tankçı yer değiştirmiş.
Oha!
Ay.
Oğlum ben hiç kıpırdamadım. Nereden sıktı bu? Aa adam geliyor açıktan reis.
Araba geliyor.
Araba da geliyor.
Gelsin gelsin.
Durdu durdu araba durdu.
Bomba varsa.
Şey vuruyor, uçak vuruyor onu. Duvar arkası sağ.
Tamam aldı aldı. Ağacı vurdu mu Fırat abi sen?
Şurada adam vardı Murat. Vurdun mu onu?
Vurdum vurdum onu vurdum. Tank nereye gitti ya?
Alan dışısınız, bir dakika var.
Alan dışıyız. Beyler kaldırmaya kafa atacağız. Araç var mı?
Tamam.
Araç var.
Adamlar aracın oldu. Durması lazım.
Araç var da bu uçak bizi oynatmaz. Ne yapacağız? Uçağı bir iki vuralım.
Gel soldan gideceğiz.
Ay bir vursaydım var ya.
Huh!
Ah be.
Ah be.
Their vehicle is smoking!
Yanıyor. Aa beni vurdu. Şey yanıyor. Tank yanıyor. Tut tut tut.
Çabuk tut, çabuk tut, çabuk tut, çabuk tut.
Yavuz tut. Şey tank demişim. Uçak yanıyor lan. yirmi beş saniye.
Vuruyorum da bastı bile.
Hocam mermi kalmayacak hocam.
Arabayı vuruyor.
Var var. dört yüz beş yüz var.
Araba patladı beyler, öldü. Koşarak. İkizler tarafından.
Onu tanka vurdular.
Tankı vurdular. Şeyin ee, kaldırma çatıda adam. Aa araba var burada beyler. Araba var da gene uçak var ya.
Uçak nasıl var la?
Bayıldı.
Beyler araba var. Geliyorsanız gelin.
Reis ben gittim artık. Siz gidin.
Nereye gittin hocam?
Yoldayım.
Ya uçak.
Hocam silah bırak yardır bence.
Dedim ben.
Kayı alırsan ama salvosu var, dikkat et hiç gösterme.
Çıktı adam.
Aya ya ya. Tamam.
Evde evde.
Ya nasıl bot adam ya?
Bir saniye ben canımı toplayacağım.
Can basıyorum, oynayacağım.
Uçak iki olabilir belki.
Reis ben önden oynayayım istiyorsan.
Uçağı ne yapacağız?
Dur dur girme girme. Dışarıda da adam var.
Abi alan çok küçük, uçak bir şey yapamaz.
Lan bunu.
Gördüm adam evde.
Baygın. Baygın baygın var.
Dışarıda adam var. Dışarıda adam var. Dikkat et. Garajın orada.
Tamam sakin. Sakin sakin sakin.
Garajın orada Yavuz.
Sakin açaldım.
Tam son bir kaldı. Relax, son bir son bir.
Açaldım. Açaldım. O geberecek şimdi.
Öldü. Öldü öldü.
Canı sıfır alana düşecek büyük ihtimal.
Enemies ahead!
Gel. Dışa atla. Dışa atla daha kolay vurayım gel. Teşekkür ederim.
Helal lan.
Ee, ee.
Heyk, heykelimizi dikelim.
Nasıl maçtı be?
Victory belongs to us.
Uçağınıza tankınıza.
Daha tam öğrenememiş bu alfabeciyi reis. Öğrenirse sıkıntı.
Hastasıyız dede. Straight from the underworld, coming for the underground.